Yataklarınızı serdim, uyuyun biraz. Bunlar da köydeki kızların kıyafetleri, size uyar. Üstünüz başınız perişan. Giyinin bunları temiz temiz.
Sağ ol teyzem. Allah razı olsun.
Allah rahatlık versin.
Babamlara haber uçuracaklar iyi olduğumuzu.
Benim artık haber almam lazım. Ölüyorum ne olur bir an önce. Yok mu buralarda bir telefon?
Erenköy'den pusula çıkarttılar. Müfettiş burada olduğumuzu öğrenince illaki cevap yazacak.
Kemal kim bu müfettiş?
Anlatacağım İnci. Hepsini anlatacağım.
Ben sabaha kadar gözümü kapatamam. Ne olur haber gelir gelmez.
Hemen. Müge.
Yavrum içeride döşekte uyuyakaldı. Kıyamadım ben de uyandırmadım. Zaten onunkisi bu aralar kuş uykusu. Çıta uyanıyor.
Nasıl normale dönecek çiçeğim? Onca yaşadıklarından, gördüklerinden sonra.
Çocuklar çok çabuk atlatır, sen merak etme. Sevgimizle alakamızı unutacak her şeyi. Senin canını sıkan ne yahu? Hı? De artık hadi, tutma içinde.
Bir an evvel yollayabilseydim sizi. Güvende olduğunuzu bilseydim.
Senin yanından daha güvenli bir yer var bizim için. Hı?
Öyle değil sevgilim. Keşke öyle olsaydı.
Bak yine aynı şey yapıyorsun. Her şeye tek başına yükleniyorsun. Ben anlamaz mıyım? Ben senin nefes alışını...
Anlarsın. Anlamaz mısın?
O zaman konuş.
Yolculuk tehlikeli. Kaç bereketçi kayboluyor yılda. Teknesini Rum botları batırıyordu, Umman'a gömülüyor. Ya sizin başınız?
Kader. Bilemeyiz ki.
Ben bir ömür boyu bunun azabıyla yaşayamam.
O karar senin değil Kemal.
Kimin o vakit? Ben istedim gitmenizi. Erenköy işini ben çıkarttım.
Ben bir şeye hayır diyeceğim. Sen ona ısrar edeceksin ha. Sen hiç öyle bir koca olmadın ki. Doğrusu bu. Çok acılar çektik.
Ama bizi buradan uzaklaştır ki annene, babana, pembeye, Mine'me faydan olsun. Aklında biz olmayalım ki onlar senin kanatlarının altında rahat etsinler. Hem sonra onları da gönderirsin yanımıza.
Sen de gel anamına diyor Mügem. Yalvarıyor. Ben gelemem İnci. Vatan burada yanıyor. Ben buradan bir adım atamam.
Biliyorum. Sen yüreğini sıkma. Sen bizim kahramanımızsın. Hem kahramanlar yangın yerini bırakıp kaçar mı hiç? Sen Mine ile birlikte annemi de yolla Türkiye'ye. Ben kızları ona emanet edip buraya döneceğim. Güvende olduklarını, başlarında bir anne olduğunu bileyim. Ben döneceğim buraya. Benim daha bu topraklar için yapacaklarım var Kemal. O despothanede, sefalet içinde kurtarılmaya bekleyen başka analar, çocuklar var. Onlar için benim yapacaklarım var. Biz seninle el ele savaşacağız.